Herkese merhaba arkadaşlar. G T A beş Online'da Türk Yıldızları gösterisiyle siz değerli izleyicilerimizle beraberiz. Arkadaşlar şunu unutmadan söyleyeyim. Modumuzu, yani dış giydirmeyi yapan G T A beş Turkish Mod isimli bir kullanıcı, gerçek ismi bilmiyoruz. Ona da çok çok teşekkür ediyoruz. Dış giydirmeyi gerçekten iyi yapmış. Pilot arkadaşlarımızla beraber size güzel bir gösteri yapmaya çalışacağız. Şöyle uçağı da göstereyim. Bu arkadaşlar da gerçek yapay zeka değil. Orada hareket etmediklerine bakmayın yani.
<laughs> Oha Emre baba baba Hilmi'ye nasıl geliyoruz Emre?
Bak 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 nasıl geliyor?
Nerede? Nerede?
Nasıl geliyor?
Nerede?
Bak bak.
Nerede?
Bak, bak, Bak,
Lan oha! Lan Yok artık.
Yok artık.
Oğlum lan gördünüz mü? <laughs> Oğlum hareket etsenize lan, yapay zeka mısınız? Oğlum hareket etsenize. Hareket et Tolga.
Şoktayım abi. Çok güzel geçtiler ya.
lan.
<laughs> Donduk kaldık
Oğlum valla. Oğlum süper lan.
Abi çok güzel geçtiler. Çok güzel geçtiler.
Vay be.
Bir daha
Oğlum.
Geliyoruz abi, izle abi.
Dur lan biz de bileceğiz.
Bak bak bak.
Nerede?
Karşıdan gelenlere bak.
Geliyorlar, üçlü.
Geliyoruz.
Ne oğlum hani?
Bak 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 şuradan geliyorlar bak.
Yukarıda yukarıda.
Yok artık.
Bak şuradan geliyorlar.
Aa!
Abi abi
Oğlum!
Sana gel.
Oğlum dalga mı geçiyoruz benimle lan?
Süper geçtik ya.
Oğlum kilitlenmiş. <laughs> Oğlum, oğlum kilitlenmiş adamlar. Kilitlenmiş resmen.
Mete, Ferhat, Sezer.
Abi bir tane daha geliyor.
Çok güzel geçtiler.
Ben geliyorum.
Vay. Mete'ye bakın.
Mete.
Vay, oha. Oğlum süper görünüyor ya. Oğlum yavaş. Lan.
Dikkat.
Oğlum süper la. Hadi beyler.
Öldürecek bizi.
Hadi biz de gidelim biz de.
Gaza geldim.
Hadi gidelim.
Vallahi. Lan arkadaş ya.
Bizim gidip Boğaz Köprüsü'nden geçmem lazım.
Köprünün altından geçeriz birazdan. O ne lan? <laughs> O ne oğlum?
Uçağı çalıştırıyor.
Bıçık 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 bıçık.
Geliyor.
Marş basmıyor herhalde.
Hadi. Havalanalım.
Odaya çekildi.
Evet. Şu kim, yakalamaya çalışıyorum. Ana araba çıktı.
Hadi gel Ferhat biz de deneyelim.
<laughs> Oğlum ne oluyor? He tamam dur, ben şurada elim kaydı ya. Dur bak şimdi duman çıkaracağım size arkadaşlar. Slash duman. Enter. Biraz gösteri yapayım ben. Oğlum süperdiniz. Hilmi, Sezer.
Eyvallah baba.
Ferhat, Tolga, Emre süper geçtiniz.
Oğlum, Ya.
Oğlum Ferhat,
Aynen, aynen,
Abi çok iyiydi ya.
Emre mükemmel gittiniz lan.
Aynen abi.
Mete sen de iyiydin be.
Ne kadar yamuk gitsen de.
Sağ kanatta ben varım, görüyor musunuz?
Süper.
Kule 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 kule.
He, Doğru, şeyde başkan koruma bölüm beş. Şöyle biraz ısıtalım motorları. Arkadaşlar ön camımızda ay yıldız var. Gayet güzel. Şöyle bir dönelim.
Şöyle dumanımızı da çıkartalım. Hatta beyaz da çıkartabiliyorum. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel ya. Uçağın giydirmesini arkadaş çok güzel yapmış. Tekrar teşekkür ederiz. Bu dumanı falan da zaten biz ayarladık. Şimdi ee, şöyle bir birine yakalamaya çalışacağım. Kafamı eğiyorum ya. Siz de eğiyorsunuz mu?
Aynen. Ben de oluyor ya.
<laughs> Şöyle yapmışım, kafayı eğmişim ya. Şöyle uzaklaştıralım.
Abi biz gene deniz tarafından üç kişi geliyoruz.
Dur bekle, ben o zaman şey yapayım. Dur bir bekle. Orada şey yapın siz, deniz tarafına gidin. ben şehir tarafına gideyim.
Tamam abi, öyle.
Ben şehir tarafına gideceğim, tamam mı? Bekle. Hatta şöyle hızlı gideyim biraz, dokuza basayım. Uuu, abi mükemmel ya. Kırmızı duman ata ata var ya. Dumanım şekil ha. Süper. Şöyle döneyim. Döndüm abi. Geliyorum. Geliyorum şehir tarafından. Şöyle odaklarsam kendimi. Dumanımızı da atalım. Dur bir önce kendimizi düzeltelim şöyle. Hızlanalım. Heh. Şöyle yapalım. Evet. Karşı semalarımızda Hayret Killer Ferhat. Abi şekil. Abi şekil.
Neler yaptınız oğlum biz?
İbrahim neredesin sen?
Baba ben tam pistin üstündeyim.
Bakacağım. Dur bir dakika. Pistin üstünde.
dönüyorum. Piste doğru dönüyorum.
Ters uçan kim? Ters uçan, onu yakalayacağım, dur.
Ben,
Ben uçuyorum.
Geliyorum. Ters uçan sen sen geliyorum. Bu arkandaki. Dur hızlanayım şöyle bir. Ben senin üstünde miyim? Yanında mıyım geçtim şimdi?
Evet abi.
Ha Tolga sen misin o?
Aynen.
Dur o zaman bir dakika. Sana kilitlenmeye çalışacağım.
Emre dur.
Sen oğlum Tolga mı Sezer mi anlamadım.
Sen dursana bir.
Benim benim.
Durayım tamam, düz gidiyorum.
Of!
Uy uy. <laughs> Tekerlerini kapat, tekerlerini. O kim abi, bir şeyler yiyor.
Durun.
Kim?
Yine
odaya mı çektiniz?
Geliyor herhalde ya.
Öbür odaya çekin.
Çekiyorum, yine geldi.
Tamam, bir daha çek abi.
Odaya çekildi.
Uuu, abi mükemmel görünüyorsunuz ya. Çok süper ya.
Ferhat Gel gel yan yana gidelim. Biri daha gelsin.
Abi Emre ben sen gidelim işte yan yana, güzel oluyor.
Tamam. Bir deneyelim.
Siz ayrılın. Siz ayrılın. Siz ayrılın Ferhat. Emre ayrılın siz Ferhat'la. Siz ayrılın artık abi. Şey yapalım. Ee, dur. Sezer.
Efendim baba.
Sen Hilmi ile deniz tarafından gel, tamam mı? Hilmi, Sezer'le deniz tarafından gelin.
tamam baba. Tamam.
Ben de şehir tarafından geleyim abi. Yine bir daha demin Emre Gil'le Ferhat Gil'le yaptığımızı yapalım. Şöyle bir hızlanayım ben.
Tamam baba.
Dur bakayım. Çok mu gittim acaba? Dur. Ha, tamam ben geliyorum şehir tarafından abi. Şöyle bir dönelim, baş döndürelim şöyle bir izleyicilerimizin.
Piste yaklaştım ben de.
Ben de yaklaştım baba. Geliyorum.
Girdim piste.
Dumanımı da atmaya başladım şekil. Sanki böyle havaalanında insanlar varmış da arkadaşlar onlara gösteri yapıyormuşuz gibi böyle. Şu anda göremiyorum seni.
Bir daha dönelim.
Altımdan mı geçtin?
Evet.
O zaman ben tekrar şehir tarafına gidiyorum. Göremedim arkadaşlar, kusura bakmayın. Şehir tarafına gidiyorum ben tekrar.
Tamam.
Uhu. Biraz yukarıdan gidelim şöyle.
O kadar da Hilmi ile denkleştirmeye çalışıyoruz ama.
Aynen. Olur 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 olur. Oğlum bulutların üstüne çıktım lan resmen. İniyorum. Dalışa geçiyoruz. Uhu, dumanımız atalım. Şehire de gösteri yapayım biraz canım. Süper ya. Hızlanalım. Oğlum kafamı eğiyorum sürekli ya istemsizce. Dur. Şöyle hızlanayım. Ben seni kaçıracağım galiba ama dur. Yakınından geçmeye çalışacağım. Ne geldin mi sen? Ben üstünde uçuyorum.
Şu anda pistten girdim ben de.
Geliyorum.
Geliyoruz.
Altınızdan geçeyim mi? <laughs> Oğlum ya. Oğlum ya. Şu tekli kim? Dur. Şey yapalım bir de. Hepiniz deniz tarafına geçin abi. Hepiniz. Herkes deniz tarafına geçsin. Biraz da beyaz atayım ya. Herkes deniz tarafına geçsin. Ben şehir tarafına gidiyorum abi.
Bana yanaşın beyler.
Tekerleklerinizi kapatın bu arada. Herkes tekerlerini kapatsın daha hızlı gidiyor.
ben geçemiyorum. Uçağım patlamış.
Patlamış, senin haberin yok.
Hayır, uçak hiç yok, hiç yok.
<laughs>
Kaybolmuş.
Tamam, abi.
Yok abi.
Tamam abi. Mükemmel ya. Birazdan alçak e, irtifa mıydı? İrtifa mı deniyordu ona?
Aynen.
Alçaktan uçacağız.
Hava Hava kuvvetlerine bir uçak borcum var abi.
Herkes deniz tarafına gitti mi şu anda?
Evet.
Hepiniz oradasınız. Ben de karşıda şehir tarafındayım. Şimdi izleyenlerimize güzel bir gösteri daha yapacağız. Ben hepinizin, siz hepiniz yan yana gelmeye çalışın. Yani aynı seviyede, aynı yükseklikte, tamam mı? Ben de altınızdan geçmeye çalışacağım.
Tamam.
Yan yana odaklanınca haber verin havaalanına doğru şey yapınca ben şehirdeyim şu anda. O tarafa doğru gelirim. Hazır olunca siz.
Tamam, biz hazırız.
Tamam gelin abi, ben geliyorum şeye doğru. Havaalanına doğru. Altınızdan geçmeye çalışacağım. Siz yeter ki yan yana e, kitlenmeyi başarabilin yani. Evet arkadaşlar çok heyecanlı.
Çarpacağız ha.
İnşallah kafa kafaya girmeyiz.
Çok yakınız.
Çarpışacağız.
Çarpmazsınız, çarpmazsınız.
Şu az önce neler yaptık, şimdi mi o çarpacağız ya?
Aranızdan geçeceğim hepinizin. Oğlum süper geliyorsunuz.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyorsunuz. Oo, alkışlıyorum. Alkışlıyorum, yemin ediyorum.
Abi süperdi.
Adamsın adam.
Vallahi süperdi hacı. Hadi bir daha yapalım.
Tamam.
Tehlikeli olur mu? Çarpar mıyız?
Yaparız ya. Sen
Yaparız ya.
Hadi yapalım o zaman.
yine şehir tarafından gel.
Deniz deniz tarafından mı geleyim, şehir tarafından mı?
Şehirden gel yine dolan.
O zaman dolanayım abi.
Biraz da beyaz atalım şöyle. Beyazla kırmızı karışık atalım. Vay, değişik oluyormuş. İlginç. Hızlanayım ben şöyle. Abi uçmak değişik bir şey ya. Biraz baş döndürelim mi arkadaşlar?
G T A'da güzel bir şey ya.
Üf, nasıl dönüyor? Abi şekil ya. Bu arada farkında olmadan atmosfere kadar çıktık herhalde. Kafayı eğiyoruz yani, yapacak bir şey yok arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> İster istemez eğiliyor. Hazır mısınız?
Ben hazırım.
Aynen.
Arkadaşlar İbrahim hazır mısınız?
Arkadaşlar hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız abi.
Tamam.
Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum abi. Ben yine ayarlayacağım yüksekliğimi size göre. Arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Evet geliyoruz. Ben yine aranızdan geçmeye çalışacağım. Geliyorum. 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 Abi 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 abi. Oğlum o ters gidenler kim? Helal olsun lan.
Ben, ben.
Ben de ters gittim.
Helal olsun lan.
Sezer abi.
Oğlum helal olsun. Arkadaşlar like hak ediyor.
Ben döne döne gidiyorum.
Aynen. Ben de ters gidiyorum.
Bu geçiş like hak ediyordu değil mi?
Aynen ya. Abi
Ferhat tam
Süper ya,
çok iyi değil mi?
altındayım.
süperdi.
Ferhat tam altındayım.
Bu geçen seneden beri istediğiniz bir şeydi. Ee, iki haftadır falan çalışıyoruz büyük ihtimalle biz buna. Güzel şeylerin e, ortaya çıktığına inanıyorum şu anda.
Bayağıdır ya.
on numaraydı. Şimdi herkes ayrılsın. Herkes ayrılsın. Birbirinizden ayrılın. Sezer.
Efendim baba.
Hadi uzaklaşalım.
Sen pistin diğer uç tarafına gelir misin? Şeye doğru. Karlı bölüm var ya. O tarafa doğru gelir misin uca?
Geliyorum.
Ben o tarafta dolanıyorum abi. Burada köprüler falan var.
Gördüm seni.
Altlarından gel. Altındaki sen misin?
Evet.
Arkadaşlar siz de buraya gelin. Biz denize doğru açılalım biraz. Arkadaşlar gelsinler.
Gazı kes. Ee, o seyrinde ilerlesin. Gazı kes.
He, G'ye basayım hatta. Tekerlerimi açayım. Efsane ya arkadaşlar. Bakar mısın? Uf abi yandan bakıyorum. Bir de duman atıyorum. Şekil oldu o. Çok şekil ya. Geliyor musunuz arkadaşlar? Herhalde yaklaşıyorsunuz.
Aynen.
dokuza da basabilirsiniz varsa. Şöyle. Abi şahane ya. Oo Sezer Baba hoş geldin kardeş.
Eyvallah baba.
<laughs> Şimdi sorti yapın arkadaşlar. Dönün. Tekerleri kapatıp hızlanalım, dönelim. Sezer.
Tamam.
Dönelim arkadaşlara doğru. Dönün arkadaşlar. Of. <laughs> Şimdi Sezer geç öne. Gazı kestim. Sen misin ters giden?
Yok, ters giden ben değilim ama öne geçeceğim şimdi.
Önündeki benim bak, sol kanattaki. Sol kanatta haritada soldaki benim.
Arka, alt, tam altındayım.
Yanındayım.
Sağ mı sol mu?
Sağ yanında.
Ha geç abi beni. Bizi köprülerin altından falan geçir hadi. Hadi arkadaşlar gelin siz de. Abi görüntüye bakar mısın ya? Hadi.
Fazla gaza basmadan.
Sezer abinin arkasında benim abi.
Niye hızlı gitsek?
Ya gaza basın da yani şey yapmayın.
Arkandayım. Bas bas son tam gaz git.
Dokuza basmayın.
Ha aynen aynen.
yüz otuzda yüz kırkta ilerliyorum şu anda.
Geliyorum abi. Nasıl la?
Çok yakın.
Hız yazıyor mu oğlum? <laughs>
Hissediyorum ben.
Oo, vinçe dikkat, vinçe dikkat. Aman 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 abi. Lan lan bir vinç daha. Lan oğlum. Lan oğlum. Oo, kardeş. Sezer hangisi lan bunlardan?
Bu soldaki.
İlerideyim.
En öndeki.
Ha ileridesin, tamam. Tamam.
Maze Bank'ın oraya doğru bak. Binaların arasından yan geçeceğiz.
Tamam. Ciddi misin?
Evet.
Bunda emin misin?
Eminim.
<laughs> Hadi bakalım.
Maze Bank'la Maze Bank'la bir uzun bina var ya. Onun arasından yan geçiyoruz.
Hmm.
Hadi bir, iki, üç.
Ha, oradan geçeriz ya.
Yani daha nereden geçeceğim?
Oh. What? <laughs> Geliyoruz.
Herkes dizildi mi yine?
Aynen. Peş peşeyiz.
Dizildiyse e, beyler.
Şöyle hızlanalım.
Bilmiyorum ayak uydurabileceğiniz var ama. Şimdi kanala ineceğiz. Hazır mısın?
Kanal.
Beni takip et.
Geliyorum. Çok güzel ya. Biriyle çok yakın gidiyorum şu anda.
Aynen.
Geliyorum. Ha şu alttan.
Hadi bari şuradan. Aynen.
Köprünün altından.
Köprünün altından geçeceğiz de altta şeyler var, direkler var.
He.
Dikkat edin.
Aa!
Lan!
<laughs> Üstten geçtim.
Abi! Aa! <laughs> Tekerim çarptı ya. O teker değil, kuyruğum çarpmış. Var ya ya. Şey yapacağım diye, duman çıkaracağım diye. Ono!
Aa!
Lan duman çıkaracağım diye çarptım. Oo! <laughs> Süper ya. Aha kanalları gördüm.
Bak köprüden ters geçtim.
Şu kanallar.
Emre, kanalın içinden gideceğiz.
Tamam. Ben seni kaybettim.
Uf. Of.
Şöyle bir döneyim.
Arkandayım.
Of!
Anam, Hilmi ne yaptın lan?
Bulacağım ben sizi. Geri dönüyorum o zaman. Size yetişeceğim ben. Gördüm sizi. Bura tehlikeli. Yemedi ben. Ben yemedim. <laughs> Yemedi yer girmek. Süper abi. Ya aynı anda dumana da e, basmak istiyorum da güzel.
Emre sen benim arkamdasın galiba.
Evet evet. Uf süper ya.
Baba bak şimdi seyret.
Bizde de ne pilotlar var be.
O ne? E?
Aa!
Yandan oğlum göremedim. Yan yan orada içinden mi geçtin sen?
Evet.
Ciddi misin lan?
Evet.
Ben de deneyeceğim.
Ben de deneyeceğim şimdi.
Nerede?
Oğlum ne oldu? <laughs> Kafama üstü, ben ne yaptım? Ben anlamadım ki.
Dur bekle. Şimdi seni gördüm, bekle, ben geliyorum yanına yine.
Tamam.
Ön tarafa geçeceğim.
Tamam.
Hop.
Gördüm seni, evet. Oo.
Şu İstanbul Boğazı gibi bir köprü var ya.
Takip ediyorum seni. Evet.
Onu ortasından geçeceğiz şimdi, tamam mı? Ortasından. Şu köprüden de geçeceğiz. Yani yolu feyiz alacağız. Köprülerin içinden geçeceğiz. Hazır mısınız?
Tamam hadi dön bakalım. Oğlum kafayı yiyorum ya. <laughs> Dur duman çıkarmayacağım. İçinden altından mı?
Buradan girme. Yok yok, buradan geçemez.
Ya? Geçerdik lan.
Yok yok, çok zor.
Direkt mi var?
Direkt var hatta. Öbüründen geçeceğiz ama. Onda sıkıntı yok.
Tamam. Alttan değil mi?
Alttan, üstten, her yerden geçebiliriz.
Direklere dikkat. Ters geçiyorsun.
Senin için ters geçiyorum.
Ben de dönerek geçtim lan.
<laughs>
Oo süper oldu. Dönerek geçtim.
Ya abi seviyorum uçağı ya.
Mükemmel ya.
Son olarak kanala gireyim mi bir daha?
Hadi gir. Lan! <laughs> Ya duman beni şaşırtıyor ya. Dur. Oğlum o roket gibi giden kimdi lan?
Emre nerede?
Birinin üstündeyim. Kim o? Kim o?
Emre. <laughs> İki Emre.
Ferhat. Ferhat beni bitirdin Ferhat.
<laughs>
Pardon abi ya. Dur sonradan gördüm.
İn in gel buraya, neredesin? <laughs>
Ne oldu?
Biz düştük abi. Kanalın içinde seriliyoruz şu anda. Evet. Ee, çok eğlendik arkadaşlar. Ee, like hak eden bayağı bir, özellikle videonun başlarında çok güzel.
Aynen öyle.
Evet, bu bile like hak etti ya. Adam nasıl geçti bakın, suyu fışkırttıra fışkırttıra.
<laughs>
<laughs> Bak bak bak. Hiç düz, düzgün dururlar mı? Muzur bunlar ya. Vallahi yaramazlar ya. Evet arkadaşlar, like hak ettiğine inanan, e, inandığım birkaç hareket var. Onlar için e, like bekliyoruz. Uzun zamandır beklediğiniz bir videoydu. Biliyorum yaklaşık bir senedir bekliyordunuz. Biz de e, vakit bulamıyorduk ve sorunlar vardı. Sorunları aştık. İki haftalık bir çalışmanın ardından gösteriyi sizlere yapmaya çalıştık. Umarım eğlenmişsinizdir. Arkadaşlar teşekkür ediyorum sizlere.
Eyvallah baba.
Eyvallah.
Rica ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ee, yorumlarınızı, like'larınızı bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.